Buradan tüm Azeri izleyicilerime de selamlarımı iletiyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Tüm Azeri milletine selamlar, saygılar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber geçen sene de yapmış olduğum sizden gelen skinler içeriğini tekrarlayacağım. Bunu hatırlıyorsanız geçen yaz da çekmiştim. Video dört bin yüz izlenmiş. Ben de dedim neden bir daha yapmayayım. Bir daha yapıyorum o yüzden. Bakalım e, bu seneki skinler nasılmış. E, geçen sene de yapanlar olmuştu ama çok fazla değildi. Bu sene Efe'ye hediye işteyle yaptım. Cidden çok güzel skinler geldi. Ve hepsinde de teker teker uğraşılmış harika emekler var. Like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hemen geçelim videomuza. Hemen Muhammed Eren'in videosuyla başlıyoruz. Basalım ve başlayalım. Bu da benim skinim üzerinden editlemiş. E, videoların tamamını izleyemeyeceğim. E, çünkü video çok uzun olur böyle. Direkt en sondaki tanıtım kısmına geçeceğim. Ee, ama skinlerde dediğim gibi çok güzel emekler var ve bu skin'i görmemiştim. Cidden çok güzel olmuş. Şu an anlaşılan o. Bakalım. Arkadaki şarkı yalnız şarkıyı beğenmedim nedense. Evet, böyle bir skin yapmış. Ne yazmış? Videoda kravatı gölgelendirmeyi unutmuşum. Sonra gölgelendirdim. Son hali bu. Ben bu videoyu Efeye hediye için yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım Efe abi de beğenmiştir. B B yazmış. Evet, beğendim. Eline sağlık. Ee, bu arada bu yapılan skinlerin hepsini Minecraft'ta kullanacağım. Minecraft'ta değil ama e, şu an oynadığım şuradaki Windows on Edition var. Orada bir serverımız var. Şu an I P'si şurada. E, sürekli aktifim. Orada da böyle çeşit çeşit bu skinlerin hepsini kullanmayı düşünüyorum. Siz de gelip kendi skininizi görebilirsiniz belki. E, ikinci videomuzda da Socrates Design varmış. Nasıl bir isim onun? Neyse. Şimdi ise Mevlüt'ün videosuyla devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir video hazırlamış bizlere. Evet, güzel bir introsu var. Yine bu arkadaşın videosunda e, evet, bu arada sıfırdan çizmiş gördüğünüz üzere. Benim yaptığım gibi yapmış. Sıfırdan çizip gölgelendirmiş. Mevlüt'e de buradan e, selamlarımı iletiyorum. Hemen sona gelelim şuralara. Evet, güzel bir skin ortaya çıktı sanırım. Aynen. Farklı bir tarz yapmış bu sefer. O mavi sınırından çıkmış bizim. E, Mevlüt'e de buradan selamlarımı yolluyorum. Çok güzel olmuş skin'in. Facebook'tan atarsanız hepinizinkini kullanacağım. Evet, üçüncü videomuz Reşit Mehdiyev'in videosu. Hemen onun videosuyla devam edeceğiz. Basıyoruz ve başlıyoruz. Sesini kısmışız aynen. Oha, introsu çok iyi yalnız. Ah, of. Çok güzel yapmış lan. Harbiden çok güzel. Şu an en iyi skin herhalde bu, buydu. Harika.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ee, ben Facebook grubunda bu skin'e benzer bir skin atmıştım. Kim yaptı bunu? Çok güzel olmuş demiştim. Bir yabancı bir skin maker'ın herhalde o. Ee, o skinden taklit ederek böyle bir şey yapmış. Cidden çok güzel olmuş. Eline sağlık diyorum. Harika bir skin olmuş bu da. Bu da aralarında şu an en beğendiğim e, skin. Bu arada o da içerikler üretiyor. Gidip kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi dördüncü videomuz e, Enes Alemdar'ın, hemen basalım ve başlayalım. Ya şöyle şeyler yapma bak, videonun tadını kaçırıyorsun cidden. Şimdi Enes Alemdar'ın <laughs> Evet şimdi Enes Alemdar'ın <laughs> Enes'e bu arada selamlar. Burada skin edit videosu yapmış ama hızlandırmamış galiba. Harbiden çok uzun olmuş. Aa dur lan. Videoyu on dakikaya tamamlamış akıllı çocuk. Evet böyle bir skin yapmış. Bu da gölgeleri e, çok olmamış bence ama tarzı falan güzel. E, senin de eline sağlık diyorum. E, hemen Muhammed Eren Öztürk'ün videosundan devam ediyoruz. Aynen skin edit videosu onunki de. Direkt sonuna gelelim. Aslında bu tarz videoları e, direkt skin yapıp tanıtırsanız daha güzel olur. Bir sonraki bölümlerde e, böyle yapmanızı öneriyorum sizlere. Galiba direkt gölgelendirmiş. Aynen e, bir değişiklik yapmamış. Direkt gölgesini değiştirmiş. E, senin de eline sağlık diyorum. E, güzel yapmışsın. Ellerini iki piksel yaptım. Yakıştı bence yazmış. Hani güzel olmuş ama ben bir piksel tercih ediyorum bu skinlerde artık. iki piksel biraz sık. Bu arada şu gördüğünüz şurada, şurada aynen şuradaki ışığı e, göstereyim. E, eskiden biliyorsunuz sadece mavi yeşil yanıyordu. Tamir ettik artık, her renk yanıyor. Evet böyle gördüğünüz üzere her renk yanıyor artık. E, güzel bir mod oldu bu da. Of, devirdin her şeyi ya. Düzeltir misin oraları? Tamam git otur. Evet altıncı videomuzdan devam ediyoruz. E, Foza Design bu arada bu da galiba. Fatih Emre'ymiş. Selamlarımı iletiyorum sana da. Yani direkt tanıtım videosu yapmış o. Böyle daha güzel. Yani videomuz uzamaz. Sıfırdan çizmiş. E, merak ediyorum açıkçası şu an. Aynen cidden güzel olmuş. Rengi tam tutturamamış. Tam benim e, mavi, benim skinlerim mavisi gibi olmamış. Gölgelerini geliştirirsem bu skinin, yani bu tarzların daha güzel skinler olarak ortaya çıkacağına eminim. Yaptığın için de bu arada çok teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar. Dediğim gibi bu sefer çok güzel skinler gelmiş ve çok skin gelmiş. Şimdi sırada Efe Charmy var. Bu arada biz bir dakika durduruyorum. Efe ile Konya'da buluşup bir kere sinemaya falan gitmiştik. Birlikte bir gün geçirmiştik. Çok güzeldi o oralar. Tekrar Konya'ya gittiğimizde buluşacağız belki de. Aynen güzel bir gölge. Ha evet. Şey benim gölgemdi. Ben, kanka ben de yapayım ama benim gölgem yok dedi. Ben dedim benimkileri kullan, sıkıntı olmaz dedim. Benim gölgemle yapmıştı. Güzel yapmış gerçekten. Sıfırdan çizimi olsun. Güzel gerçekten. Eline sağlık diyorum. Selamlarımı iletiyorum sana da. Evet diğer videomuz Azeri Kaptan'ın. Ee, gerçekten çok Azeri takipçim var. Buradan tüm Azeri izleyicilerime de selamlarımı iletiyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Tüm Azeri milletine selamlar, saygılar. İzlemek istiyorum.
Oha, <laughs> çok güzel yapmış girişini.
O şey var ya.
Remix adamın mıydı? Evet, sıfırdan değişik bir çizim yapmış o da. Direkt videonun sonunu açalım isterseniz. Bu yandaki ama sanki a a ateş efektleri videoyu biraz boğmuş gibi. Onları koymasan daha güzel olurdu. Evet, böyle güzel bir skin yapmış o da. Turuncu e, renk yapmış. E, sana da teşekkürlerimi iletiyorum. E, selamlarımı da söylüyorum. Şimdi sırada bu N X Design. Aynen bu şey sanırım Mehmet. Mehmet Altınsoy bizim grupta o da. Sana da selamlarımı iletiyorum. Hemen skin videosuna geçelim. Oo, güzel tarz yapmış. Eline sağlık. Harbiden güzel olmuş. Bu herhalde şu an e, en sevdiklerimde ikinci sırada. E, Mehmet, sana da çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş skinin. E, mutlaka bunu da kullanacağım. Eline sağlık. Şimdi onuncu videomuza geçiyoruz. X Cardor Design'ın bu videoda. Armani galiba bu. Aziz Gaming'de vardı bu logo. O tarz bir skin yapmış. Teşekkür ederim. Fakat videonun kalitesi üç yüz altmış p olduğu için pek anlaşılmıyor. Ama ben ondan e, özelden isterim mutlaka skin'i ya da istiyorum şu an. At <laughs> bakayım. Güzel yapmışsındır sen de. Teşekkür ederim. E, şimdi on birinci videomuzda da Yunus Emre var. Yani güzel bir skin yapmış. Mobilden mi yapmış acaba anlamadım ama. Mobilden böyle yapamaz herhalde. Eline sağlık. Cidden çok güzel olmuş. Gölgeleri özellikle çok iyi. Yunus Emre bu arada kanalımda onun videosu var. Benden skin almıştı bir kere. Güzel olmuş. E, eline sağlık Yunus Emre'ye de buradan selamlarımı iletiyorum. E, Mevlüt bir tane daha yapmış. Mevlüt'ün diğer videosunu da izleyelim. Aynen böyle bir skin yapmış da göremiyorum ki skin'i. Aa, bunun kırmızısını yapmıştı değil mi öncekisinde de?
Arkadaşlar.
Farklı rengini yapmış bunda da.
Aa, aynen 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 arkası.
E, tekrardan selamlarımı iletiyorum sana da. Eline sağlık. Son iki video kaldı. Katniss Can, Efecan. Efecan'a selamlar. Oha abi şu şarkıyı çok seviyorum. Ay, çok kısa yapmış abi. Şarkının tamamını dinlemek istiyordum.
Evet. Ben şarkıyı istiyordum ben de.
Katniss, ben skinden çok şarkıyı bekledim her neyse. Son skinimize geldik. Korkusuz yapmış bunu. Bu şarkı da çok güzel. Oha çok iyi yapmış. Eline sağlık, sana da selamlarımı iletiyorum. Bir dakika, bir fark, bir hata gördüm. Fark değil de bir dakika. Hatayı sana şöyle göstereceğim. Aynen böyle bak. Böyle olunca F N S oluyor ama bak bu tamamen benimle alakasız bir şey. Her neyse. Teşekkür ederim skinin içinde. E, selamlarımı iletiyorum sana da buradan. Korkusuza selamlar. Evet, videomuz bu kadardı. E, yapan arkadaşların hepsine tek tek teşekkür ederim. Bu videoyu e, belki ikinci partını tekrar yaparım. Yine bu F yedi hashtag altında videolar atarsanız e, izlerim, beğenirim, yorum atarım. Videosunu belki çekerim. E, ki çekerim bir daha sevilirse. Videomuz bu kadardı. Mutlaka like atmayı unutmayın. Yapan arkadaşların kanallarında e, üşenmezsem aşağıya koyarım. E, isimleri şu anda ekranda çıkmıştır. Önceki videoda yapmıştım bunu geçen sene.
Herkese çok çok teşekkür ederim. Herkesin yap.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.